Hollanda'da yeniden kaplan sivrisineği görülmesi endişeye neden oldu. Geçtiğimiz yıl Hollanda'nın Brabant bölgesinde birçok kaplan sivrisineği tespit edildi. Bu sivrisinekler birçok bölgede görüldü. Uzmanlara göre bu durum yapılan mücadelenin etkisiz olduğunu gösteriyor. Sivrisineklerin aktif olduğu dönem sona ermiş olsa da kaplan sivrisineğine dair endişeler devam ediyor. Yetkililer bir tespitin yalnızca birkaç sineği değil, onlarca veya yüzlerce sineği ifade edebileceğini belirtti. Kaplan sivrisineği Asya kökenli bir tür olup genellikle tatilciler tarafından farkında olmadan taşınıyor. Uzmanlar bu sineklerin çoğalmasının halk sağlığı için büyük bir tehdit oluşturabileceğini söylüyor. Sivrisineğin yalnızca rahatsız edici değil, ölümcül sonuçlar doğurabileceği de vurgulanıyor. Yetkililer bu sivrisinekle mücadele için tuzaklar kurarak önlem almaya çalışsa da daha kapsamlı ve uzun vadeli çalışmalar gerektiği ifade ediliyor. Sosyal medya ve bilgilendirici videolar aracılığıyla farkındalık yaratılmaya çalışılsa da bu çabaların artırılması gerektiği belirtiliyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.